Gençler merhaba, bu videomuzda 10. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı hazırlığı yapacağız. 20 test sorusundan oluşan örnek bir yazılı hazırladım. Onları birlikte çözeceğiz. Açıklama kısmına 10. sınıfın diğer yazılı hazırlık videolarını bırakıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Ayrıca abone olmanız bizim için gerçekten değerli. Abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. İlk sorumuza başlayalım. Bu hadiste aşağıdaki kavramların hangisiyle ilgili olarak istekte bulunulmuştur? Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum. Şimdi bu hadiste hangisiyle ilgili bir istekte bulunulmuştur? Seciyedir arkadaşlar. Seciye ile ilgili bir istekte bulunulmuştur. İkinci sorumuza bakalım. Bu hadisten yola çıkılırsa bir Müslüman için aşağıdaki kavramlardan hangisi yasaklanmamıştır? Hazreti Huzeyfe anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, kattat, söz taşıyan cennete giremeyecektir. O zaman burada yasaklanan şeyin söz taşımak olduğunu belirtiyor. Zıttı yasaklanmayan olarak adlandırabiliriz. Baktığımızda gıybet, haset, suizan ve iftira yasaklanmıştır. İstiğfar yasaklanmamıştır. Cevabımız Denizli olacak. Üçüncü soruma bakıyorum. Bu ayette aşağıdaki ahlaki davranışlardan hangisine dikkat edilmesi öğütlenmiştir? Ey kavmim, ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların eşyalarını, mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın diyor. Burada öğütlenen şey hile yapmamaktır. Tabii sizin yaşınız küçük. Yani küçük dediğim o dönemi bilmiyorsunuz. Eskiden tartıyla alınırdı pirinç vesaire. İşte orada diyor hile yapma diyor. Tam tart diyor. İşte hile yapmak anlamındadır bu. Dördüncü soruma bakıyorum. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yapanlardır. Hayra da mani olurlar. Bu ayetlerde altı çizili davranış yapan kişi İslami literatürde verilen isim nedir? Burada riyakar diyeceğiz. Burada altı çizili kelime yok ama anlam olarak riyakar iki yüzlülük anlamında kullanılır riyakarlık. Yani namazı gösteriş için kılıyor. Aslında namazı ciddiye almıyor ama gösteriş yapmak için kılıyor. Buna riyakar deriz. Beşinci soruma bakıyorum. Bu hadiste aşağıdaki kavramlardan hangisine dikkat çekilmiştir? Çocuklarınıza ikramda bulunun ve terbiyelerini güzel yapın. Ahlak sahibi olmaktan bahsediyor. Cevabımız ahlak olacak. Altıncı soruma bakıyorum. Bu parçada açıklanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte dikkat ve gayretle araştırma, gözlemleme, casusluk yapma anlamına gelir. Dini terim olarak ise başkalarının gizli taraflarını, kötülük ve kusurlarını araştırmaya verilen isimdir. Cevabımız suizan olacak. Az önceki şıklarda da bir suizan vardı laf taşımayla ilgili. Günahlar arasında yasaklanan, dinen yasaklananlar arasında saymıştık. Yedinci soruma bakıyorum.
Aşağıdaki kavramların hangisi ihtiyaçtan fazla tüketmek, savurganlık yapmak anlamına gelmektir? İslamiyet bizden her konuda dengeli olmamızı istemektedir. Bu nedenle başta yeme içme, giyim, kuşam, araba, ev ve eşya gibi maddi ihtiyaçlar olmak üzere her türlü rızıktan yararlanırken aşırılıktan kaçınmayı emretmektedir diyor. Burada cevabımız ne olacak? Burada cevabımız israf olacak. İslamiyet bizi israftan kaçınmayı öğütlemiştir. 8. sorum. Aşağıdaki ifadelerden hangisi İslam dininde öngörülen aile ve komşuluk ilişkilerini olumsuz etkiler? Evet, gıybet ve haset etmek komşuluk ilişkilerini olumsuz etkiler ama doğru sözlü olmak, dayanışmaya önem vermek, hoşgörülü olmak, gıpta etmek bunlar olumsuz davranışlar değildir. 9. soruma bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi İslam ahlakında yerilen tutum ve davranışlarından biridir? İsraf, az önce de belirttik. İslam'da israf yapılmaması gerektiği öğütlenmiştir. 10. soruma bakıyorum. Buna göre dini öğretilerin insana aşağıdaki özelliklerden hangisini kazandırması beklenmez? Allah'ın bütün emir ve yasakları insana yöneliktir. Sorumluluk bilinci kazandırır, adaleti önemser, inançlı ve bilgili olunmasını sağlar, iyiliklere yönelmeyi sağlar. Ancak Denizli şıkkı yanlıştır. Taassubun ön planda tutulması yanlış bir önermedir. 11. soruma bakıyorum. Aşağıdaki verilen mezheplerden hangisi ameli ve fıkhi mezheplerden biridir? Hanefilik ameli ve fıkhi mezheplerdendir. Aşağıdaki verilen mezheplerden hangisi ameli ve fıkhi mezheplerden değildir? Maturidilik ameli ve fıkhi mezheplerden değildir. Ama Hanbelilik, Malikilik, Şafilik, Hanefilik az önceki soruda da vardı. Ameli, fıkhi mezheplerdendir. 13. soruma bakıyorum. Aşağıdaki mezheplerden hangisi siyasi, itikadi yorumlardan değildir? Maturidilik siyasi, itikadi yorumlardan değildir. Ama Zeydiye, Şia, İmamiye ve Caferilik siyasi, itikadi yorumlardandır. 14. soruma bakıyorum. <clears throat> Bu parçada aşağıdaki mezheplerden hangisinden bahsedilmiştir? Hazreti Ali'nin, onun soyundan gelenlerin masum olduklarına inanılır. Kişinin can, mal gibi değerlerini koruması için dini görüşlerini ve inancı saklayabileceğine inanılır. Burada cevabımız Şiilik olacak. 15. sorumla devam ediyorum. Bu paragrafta bahsedilen mezhebin adı aşağıdakilerden hangisidir? Ebu Hanife nakil ile akıl ve hadis ile rey arasında dengeli bir yol benimsemeye çalışmıştır. Asıl adı Numan Sabit olup Kufe'de doğup orada vefat etmiştir. En önemli eseri Fıkıh Ekber'dir. Bu mezhebin adı Hanefiliktir.
16. sorumuzla devam edelim. Aşağıda verilen mezheplerden hangisi ehli sünnet mezheplerindendir? Ehli sünnet neymiş ona bakalım. Ehli sünnet, Hazreti Muhammed'in sünnetine uyan, inanç konusunda onun ve ashabının yolundan yürüyen, toplumsal birlik ve bütünlükten ayrılmayan kimselere verilen isimdir. Ehli sünnet mezheplerimiz burada baktığımızda Maturidilik ve Eşariliktir. Evet, 17. sorumla devam ediyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi siyasi itikadi mezheplerden değildir? İslam düşüncesinde dini yorumlar siyasi itikadi ve ameli fıkhi olmak üzere ikiye ayrılır. Ameli fıkhi ile ilgili iki soru sormuştuk. Siyasi itikadi ile ilgili bir soru sormuştuk. Bu da ikinci sorumuz. Diyor ki hangi siyasi itikadi mezheplerden değildir? Hanefiliktir cevabımız, çünkü Hanefilik ameli fıkhi bir mezheptir. Siyasi itikadi mezhep olarak Şiilik, İmamiye, Zeydiye ve Eşarilik sayılabilir. 18. sorumla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Semavi kitapların sonuncusudur, doğrudur. Günümüze kadar Hazreti Muhammed'e indirildiği şekilde gelmiştir. Evet, hiç değiştirilmemiştir, doğrudur. Hem lafız hem de mana ile bir mucizedir. Doğrudur. Müslümanlar arasında çıkan ihtilafların çözümünde başvurulan en son kaynaktır. Bu yanlış bir bilgidir. Cevabımız Denizli. Ama E şıkkına da bakalım. Tüm itikadi ve fıkhi mezheplerin temel kaynağıdır. Doğru bir bilgidir. Gelelim 19. sorumuza. Burada bahsedilen mezhep hangisidir? Bir konuda hüküm verirken Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma ve akıl sırası benimseyen mezhebimiz Maturidiliktir. Maturidilikte sıra neymiş? Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma ve son olarak akıldır. 20. sorumuza bakıyoruz. Burada bahsedilen bilgiler aşağıdaki mezhep imamlarından hangisine aittir? Filistin'in Gazze şehrinde doğmuştur. Abbasiler döneminde yaşamıştır. Mısır'da vefat etmiştir. İlk hukuk metodolojisi olan Er Risale adlı eserini yazmıştır. Cevabımız İmam Şafii'dir arkadaşlar. Hepinizin sınavında başarılar dilerim. Hoşça kalın.